Yaz altı altı, tamam mı? Öyle sosyal medyadan birini bulup 2 hafta içinde evlenip 6 bin lira kazanınca canlı yayın açmasına göz yumup sonra
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şu anda bu tiple kamerayı açmak için bir mücadele verdim biraz önce. Hemen bir makyaj yapacağım. Makyaj yapacağım derken birazcık yani yüzümü renklendireceğim, video çekeceğim çünkü bugün yine size ders çalışma videosu. Yine ders çalışacağım için. Buralar güzel çalışıyorum biliyor musunuz? Yani 4 saat, 3-4 saat falan çalışıyorum ama sabah uyandım arkadaşlar. Saat 9.30'da uyandım kendiliğimden. Sonra dedim ki uyuma tekrar. Geç yatmıştım halbuki uykum vardı. Ama geç yatmaktan nefret ediyorum. O yüzden alışmam lazım. Sonra gittim paragraf çözdüm. 16 tane soru çözdüm. Çünkü annem uyandı sonra ve benim çekim alanımı birazcık gasp etti kendisi. Sonra zaten Müge Anlı başladı. Onu izledim yani. O yüzden 16 tane soru çözdüm. Şimdi devam edeceğim ona. Nasıl bir makyaj yapmak ya? Sonra arkadaşlar işte duşumu aldım falan filan derken hazırlanıyorum. Ne yapacaktım biliyor musunuz aslında? BİM'e gidecektim. Bugün günlerden cuma ve BİM'e yine ürünler gelmiş. Aslında çok fazla yeni kırtasiye ürünü gelmemiş ama yine herkes paylaşmaya başlamış yani. Bir tane keçeli kalem seti gelecekti hatta. Onu almaya gidecektim. Sonra dedim ki zaten bir ton keçeli kalemim var. Niye gideyim alayım? Biraz da bu aralar para biriktirmeye çalışıyorum. O yüzden de almayacağım yani. Param kenarda dursun. Para harcamayacağım bu ara. Hatta hiç harcamayacağım uzun bir süre. Zaten çalışmayacağım yani. O yüzden para biriktirmem lazım. Ve en yapmam gereken şey ne biliyor musunuz? Takılara para harcamamam lazım. İşte bu çok kötü. Mesela dün az daha gelirken bizim burada bir tane takıcı var. Ona girecektim ama girmedim para harcamamak için. Şimdi birazcık da şöyle şunu sürüyorum. Bu arada bu yeni bağımlılığım. Benim makyaj yapmamı, ders çalışma vloglarını sevmiyorsunuz ama yani artık vlog şeklinde çekeceğim. Vlog. Sonra bir de bunun şeyini süreceğim.
Mesela bunlara da para harcıyorum yani. Halbuki ben makyaj yapan bir insan değilim ya. Dün dedim ki para harcamayacağım karar verdiğim gün gittim ne aldım biliyor musunuz? Kronometre aldım. Ama kronometreyi çok uygun fiyata aldım. Hepsi burada da kupon vardı. Zaten eskisini kullanamıyorum yani. Sıfırlayamıyorum onu. O yüzden aldım. Bir de ajanda aldım. Ajandaya da ihtiyacım vardı diye aldım. Yani o ikisini yapmam lazım. Çünkü ders programlarını yazarken ne yapacağımı yani bilmeden o gün karışık kuruşuk gidiyorum. Onu yapmayacağım o yüzden. Neyse bir de kirpiklerimi kıvırayım. Ondan sonra da derse geçelim. Paragrafa başlayacağız. Kendime kahve yaptım. Yani daha doğrusu süt. Kahve değil yani. Şu kadarcık kahve. 5 kilo süt var. Ama şey bu pipetler var ya, cam pipetler. Ben bunun hepsini Balıkesir'e götürdüm. O yüzden burada hiç yok. Ve pipetsiz içmeyi hiç sevmem. Ama neyse. Kahvemizi de yaptık. O zaman masamıza geçiyoruz. Arkadaşlar paragraflar çözüldü. Şimdi matematiğe geçiyoruz. Matematiğe geçmeden önce paragrafla ilgili birkaç tane bir şey söyleyeceğim. Birisi şey yazmış. İşte o çözdüğün 3 kitapta çok basit. Ben burada yorumları gördükçe size söylüyorum. Şimdi zaten başlangıç için evet çok zor kitaplar değil. Ama benim yine de 8 yanlışım çıkıyor. Zor kitapları da alacağım. ALES çıkmış sorularını falan çözeceğim zaten. O yüzden şimdiden olayı büyütmeye gerek yok bence. Sınava daha bir sene var. Neyse. Bu arada süre kısmında çok geliştim bence. Ama şöyle bir şey de var. Özgür Hoca'nınkini her testini 5 dakikada falan çözüyorum. Bugünden sonra belli olacak. Çünkü kolay kısmı atlattım galiba. Yani o yapabildiğim kısmı atlattım. Zor kısımlar geliyor olabilir. O yüzden bugünden sonraki süre kısmında göreceğiz. Neyse şimdi matematiğe geçeceğim. Matematikte dün ben sadece videoyu izleyebildim. Çünkü yanıma kitabı almamıştım. Videoyu izledim. Şimdi onun sorularını çözeceğim. Ve son videoyu izleyip onun da sorularını çözeceğim. Ve grafik problemi bitmiş olacak. Konu anlatım olarak tabii ki de. Soru çözme kısmını henüz bitiremedik. Ama şunu fark ettim ki bu video ders notunda arkadaşlar çok kısıtlı bence soru sayıları. O yüzden de kesinlikle şu kitabı almalısınız.
Ve ben bu kitaptaki bütün grafik problemlerini çözmüşüm ne yazık ki. Ben bu kitabın hepsini bitirmişim. İnanamıyorum yani bu kitabı full bitirdiğime. Bir ara çünkü bayağı problemler çalışıyordum ama işte problemim ne biliyor musunuz? Tekrar etmemek. Unuttum sonra hepsini. Halbuki burada çok güzel ilerlemişim. Yani kendimi tebrik ettim bu kitabı görünce. Burada grafikler daha kapsamlı ve çok fazla soru çeşidi var. O yüzden de bu kitabın aynısından bir tane daha almam gerekecek benim. Bir de dün yatmadan önce Bıyıklı Matematiğin 10 günde problemlerde temel atma videosunu izledim. Bir tane videosunu. Hoca çok farklı bir bakış açısıyla anlatıyor. İki hocanın anlatış tarzı çok farklı. Onu da dinlemeye karar verdim. Onun kitabını da almam lazım. Galiba güzel. Yani çünkü çok böyle Mehmet Hoca'nın anlattığından bir tık farklı anlatıyor. Yani bir ilk videosunu izlerseniz eğer problemler videosunu ne demek istediğimi anlayacaksınız. Onu da izleyeceğim. Hatta onun da grafik videolarını falan izlemek istiyorum. O yüzden bu haftayı grafik haftası yapalım. 2 gün daha yani çalışacağım. Bir tane daha bunun video derslerini falan çözeceğim. Bir de tekrar olması açısından bu video ders notundan da çözeceğim. Bu eski video ders notu. Ben burada ama problemleri hiç çözmemiştim. Bir de demişler ki kitaplar tamamen aynı. Bir onu teyit etmek istiyorum. Çünkü gerçekten öyle mi bilmiyorum. Yani öyle görünüyor. Ama bilemedim. Yine de şöyle yani ilk iki videoyu falan tekrar etmiş olurum. Buradan da çözersem. Bugün yani hem bu kitabı hem bu kitabı bitireceğiz. Bugün full matematik. 2 saat falan matematik çalışmayı düşünüyorum. Öyle. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar dağılmış bir şekilde matematik soru çözümünden geliyorum. Yani matematik çözmek beni aşırı yoruyor. Zihinsel olarak, göz olarak, sağlıksal olarak. Yani sanarsınız 200 tane soru çözdüm, tamam mı? Bu kitaptan soruları bitirdim. Bu kitaptan grafik kısmı bitti. Ama zaten çok az bence buradaki sorular. Yani toplam toplasanız 100 tane bile belki soru yok içerisinde. Bir şekilde bitirdim. Güzeldi de yapabiliyorum ama başım ağrıyor. Yani gerçekten başım ağrıyor. Böyle bir saat falan sürdü herhalde bitirmek ama yordu. Anlıyor musunuz? Yani matematik beni yoruyor. Ve bunun sebebinin psikolojik olduğunu düşünüyorum. Yani ben öyle kendimi öyle şey yapıyorum. Kesinlikle psikolojik. Çünkü yani niye yorulayım ki? Hani sanki böyle 5 saat boyunca matematik çalışmadım. Yorulacak şekilde çalışmadım. Bundan tekrar etmek amaçlı çözecektim ya. Onu akşama bırakacağım. Yani size çeker miyim bilmiyorum ama şu anda onu yapmayacağım. Dün izlemem gereken AGS videosu vardı. Onu izleyeceğim ve onun bölüm sonu soruları var kitapta. Onu çözeceğim.
Gerçekten çok yoruldum ya gereksiz bir şekilde. Telefona da bakmadım bu arada onun soruları çözerken. iki tane video izledim. İki tane videonun sonucunda yaptım. Sürekli çözmem gerekiyor. Yoksa yine unutacağım yani. Benim dikkatim çok dağılıyor yani. Buna bir çözüm bulmam lazım orada. Şimdi o zaman AGS çalışmaya geçelim. Bu arada bir de size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Yine ne yiyeceğim şeyler. Bakın şu marka bir kek var. Bunu gidin alın. Şokta gördüm ben. Yeni gelmiş herhalde. Çok güzel ama şöyle bir problem var. 17 lira. Yani kekler ne zaman 17 lira oldu? Gerçekten bu pahalılık beni çok yoruyor. Diyete başlayacağım ama ne zaman başlayacağım bilmiyorum. Yani diyete başlayabilmem için muhtemelen kütüphaneye gitmeye başlamam lazım. Yoksa evde sürekli böyle canım sıkıldığında mesela mutfağa gidip geliyorum. Yani biraz önce oturduğumda da 10 kere belki mutfağa gidip gelmişimdir. Sürekli yiyecek bir şey arıyorum. Mesela bunu yedim. Böyle oluyor işte. O yüzden dışarıda çalışmak benim için daha iyi. Neyse. Şimdi eğitim bilimlerine geçiyoruz. Arkadaşlar selam. Şu anda yeni bir günden size sesleniyorum. Çünkü videonun sonunu aslında ben çekmiştim ama kaydetmemiş. O yüzden de videonun kapanışını bu şekilde yapmak istedim. Bir de size çok önemli bir duyuru yapacağım. Şimdi daha öncesinde kullanmadığım kitapları vesaire Gardrops üzerinden size göndereceğim demiştim. Ben dün bütün gün boyunca kitaplarımı ayıkladım ve koyacağım kitapları Gardrops'a koydum. Şu anda tatil modunda. Bu arada adresi de bu. Şu anda tatil modunda, pazartesi günü saat 1 gibi açmayı düşünüyorum. Hem buradan hem Instagram'dan duyuru yapacağım. Çünkü herkes aynı anda duysun istiyorum. Yani umarım bu videoyu geç görmezsiniz. Ya da bu kısmı izliyorsunuzdur şu anda. Aynı anda açacağım. Ve yani alabilen alacak artık oradan. Şöyle bir şey. Minimum tutar 20 TL'ydi. Ve ben 20 TL'ye koydum bütün kitapları. Zaten onun altına koyamıyorum ama oradan koymamın sebebi de zaten kargonun ücretsiz olması. Yani 20 TL dışında zaten herhangi bir şey ödemeyeceğiz. Karşılıklı olarak ben de ödemeyeceğim, siz de ödemeyeceksiniz. O yüzden iyi oldu bence. Çok az kitap var. Yani umarım gerçekten ihtiyacı olan insanlar alır. Hatta ihtiyacı olan insanlar alsın. Buradan söyleyeyim. Hani ihtiyacınız yoksa ya da hani daha iyisini alabiliyorsanız, yeni çıkanları falan alabiliyorsanız lütfen ihtiyacı olanlara bırakın, onları alsın. Bu arada Instagram'dan da ayrı bir çekiliş yapıyorum. Instagram'dan artık beni takip edin yani. Orada daha aktifim çünkü güncel olarak. Oradaki çekilişime de katılın.
Çünkü kitap çekilişi o da. Bir set veriyorum. Zaten görürsünüz açtığımız zaman. Bundan sonra pazartesi günü açıklanacak bu da bu arada o da. Ve ondan sonra tekrardan bir kitap çekilişi yapacağım. O da böyle 5-6 tane paragraf kitabı, ince ince paragraf kitapları var. Göstermiştim daha önce buradan. Onları hediye edeceğim. Lütfen çekilişlere katılın ve Gardrops'u da takip etmeyi, yani Gardrops'ta da beni takip edin. Bu şekilde böyle ara ara yapalım. Hatta bunu ben sürekli olarak yapacağım büyük ihtimalle. Çünkü Gardrops gerçekten iyi bir uygulamaymış. Reklam falan değil. Hem kargo ücreti yok hem çok düşük ücretlere falan koyabiliyorum. Yani iki taraf için de çok güzel oluyor. Bol bol çekiliş yaparız artık. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın. Bye. Beğenip hype'lamayı unutmayın.